Merhaba değerli arkadaşlarım. Sizinle küçük video paylaşmak istiyorum. Sıkça karşılaştığım bir sorun. Geçen hafta hastanede bile bu sorunla karşılaştım. İnsanlar hani çözüm alamıyorlar. Sonuçta olmuyor. Bir sürü ilaç içiyorlar. Solüsyon sürüyorlar ama yine çıkıyor, yine çıkıyor. Aslında basit bir ürünümüz var. Oksijen su. Bildiğiniz pamuk. Uygulaması da çok kolay. Yani bu sıvıyı pamuğun üzerine dökerek tek tek ayak parmaklarına, tırnaklarına sürüyorsunuz en başta. Ondan sonra parmak aralarına, sonra tabanına. Pamuğu tek ayağa kullanıyorsunuz. Sonra pamuğu değiştirerek ikinci ayağa geçiyorsunuz. Ellerinize de isterseniz ellerinize de uygulayabilirsiniz. Bir zararı yok. Tam tersi faydası var. 7 gün sonra tırnağınız pembeleşecek. Hatta ayak tabanınız bile pembeleşecek. Baktınız geçmiyor, daha var. Hani sarımtırak bir rengi var mantarın. Var ve geçmiyor. 7 gün uygulayın. 7 gün sonra baktınız yine var. 20 gün uzatın. Çok ilerleyen mantarlar için 40 gün süreyle sabah akşam uygulamanız gerekecek. Ve inanın gerçekten mükemmel bir sonuçla karşı karşıya geleceksiniz. Çok memnun kalacaksınız. Yani bu çözüm bu. Basit pamuk ve oksijen suyu. İlginiz için teşekkür ederim.